Motor. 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 Motor doğru.
Tekrar doldur.
Motor doğru.
Ne istiyorsun?
Motor doğru.
E, kutu onun önünde işte.
Hayır, motor.
Anlamadım.
Motor doğru.
Kutu mu istiyorsun?
Hayır.
Bu olur mu?
Hayır.
Ne istiyorsun? Bu olmaz mı? Neden olmasın? Ne istediğini anlatır mısın bana? Ne istiyorsun?
Ben kadıyorum.
Kağıt mı istiyorsun?
Hayır. Bakar.
Makas mı? Ne yapacağım makası?
Bu dedim.
Neden keseceksin?
De diktim.
<laughs> Kesmesen de onu e, daha farklı bir şekilde kullansak olur mu?
Ama de ama.
Neden olmaz? İlla keseceğim diyorsun yani. Keseceğim mi?
Gittim.
Makas getireyim mi?
Küçük.
Makas bulamazsam nasıl olacak?
Hmm, da.
Bu kutu olmaz mı makas yerine? Bence arabaları buna koymalısın. Arabaları buna koyar mısın? Bu oyuncak böyle oynanmaz ama. Buna arabaları koy, böyle oynayalım. Lütfen. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Şaka yaptım. Hop. Hop.
Hmm.
Hadi arabalar doldur. Arabaları doldur.
Ama.
Şşş, şşş, şşş. Gürültü yapma. Yeter. Gürültü bitti. Aşağıda komşularımız var.
Dog.
Nasıl yok? Komşu var ya aşağıda. Biz apartmanda yaşıyoruz. Aşağıda insanlar var aşağıda. Aşağıda insanlar var. Sessiz olmalıyız biraz. Yukarıda da var.
Hı?
Sessiz olmalıyız, doğru mu?
Hı.
O zaman sen gürültü yapıyorsun ama nasıl olacak?
Olmaz.
Ne olmaz? Gürültü yapacak mısın?
Hayır.
O zaman güzelce arabaları toplayalım, olur mu?
Hayır.
Hadi toplayalım, başlayalım.
Hayır.
Yardım edeyim mi sana?
Et.
Heh, aferin benim oğluma.
Ben et.
Yardım edeyim mi? Edeyim.
Et.
<laughs> Yardım etmesem toplamayacak mısın?
Evet.
Neden benim yardım ediyorum? E sen dağıttın biraz önce. Ya sen neden böyle dağıtıyorsun etrafı?
Bitti.
Bitti mi? Burada da var bir tane. Tamam. Onu kaldıralım, koltuğun üstüne koyalım hadi. Aferin benim oğluma. Kutuyu ne yapacağız? Heh. Onu da koy oraya. Gel oturalım, seninle biraz sohbet edelim. Gel. Gel oturalım, sohbet edelim. Hı. Sana bir şey göstereceğim. Bak şimdi.
Evet.
Burada ne varmış? Hmm. Dur. Bu ne oluyordu?